Kahraman olmak iyi bir şey yaptığını herkesin bilmesi değildir. Senin bilmen yeterlidir Ben. Kahraman olmanın ödülü kendindedir.
Hepimizin gayet iyi tanıdığı Ben Tennyson'ın akıl hocası Max Tennyson hakkında bilinmeyen bilgiler, gençliğindeki hayatı ve biraz da Verdona hakkında bilgileri değineceğiz. Magister Maxwell sizin bildiğiniz adıyla Max Tennyson veya torunlarının ona dediği gibi Büyük Baba Max, Ben ve Gwen'in baba tarafından büyük babasıdır. 50'li yaşların sonlarından 60'ların başlarına kadar oldukça fazla kilolu bir adamdır. Macera tutkusu ve tuhaf bir yemek tadı olan Max, torunlarını Amerika Birleşik Devletleri'nde kamp yapmak üzere bir yaz tatiline götürür. Max, ileri teknoloji ile değiştirdiği, Paskova lakaplı bir karavana sahiptir. Max, efsaneler arasına girmiş bir tesisatçıdır ve Samanyolu galaksisi boyunca oldukça popülerdir. Ben, Gwen, Kevin ve tesisatçıların akıl hocasıdır. Max, Samanyolu'nun en büyük tesisatçısı olarak kabul edilir. Omniverse itibariyle, Max emekliliği bırakmış ve tekrar tesisatçılara katılmıştır. Max, hayatını dünyadaki insanlar ve dünya dışı yaşam arasında barışı korumaya adamış çok cesur bir adamdır. Bir silahtan yoksun olsa bile, başkalarının güvenliğini kendisinden daha öncelikli tutması, özverili yapısını en iyi şekilde gösterir. İyi niyetli ve kibar olsa da Max, torununun Omnitrix'i ele geçirmesinin ilk birkaç ayında Ben'e rehberlik ederken oldukça sert ve ciddiydi. Max, zorlandığında katı ve sert olabilir ancak mantıksız bir şekilde değil, insanları bencilliklerinden ve gerektiğinde hatalarından bahsetmekten korkmaz. Tesisatçılara katılmadan önce Max, NASA'ya katılma ve Ay'a gitme hayalleri olan bir Birleşik Devletler Hava Kuvvetleri pilotuydu. Bir F-104 Starfighter'ı uçurma konusunda uzmandı ve bir uzay gemisini vurmayı başardı. Yüksek eğitimli olmasına rağmen Max, tesisatçı olarak geçirdiği günlerde sahip olduğu atletik fiziğinden çok uzaktır. O kıdemli bir yurttaştır ve formunu korumayı pek başarabildiği söylenemez. Max'in orijinal serideki tasarımı esasen David Williams tarafından Dave Johnson'ın yardımıyla yapıldı. Alien Force ve Ultimate Alien tasarımı ise Glenn Wong tarafından yaratıldı. Max'in hem dünyada hem de ötesinde yaptığı seyahatlerden gelen tuhaf bir iştahı vardır. Max'in süper güçleri olmamasına rağmen, dövüşte çok yeteneklidir ve yaşına rağmen oldukça atletiktir. Emekli bir tesisatçı olarak, ustaca kullandığı çeşitli tesisatçı alet ve silahlarına erişimi vardır. Bunun dışında tesisatçı günlerinden edindiği tecrübeler onu çeşitli uzaylı türleri hakkında bilgi sahibi yapar. Aynı zamanda iyi bir strateji oluşturabilir ve yeni makineler icat etme konusunda yeteneklidir. Sevgilisi Verdona ile telepatik olarak konuşabilir.
Max'in Omniverse'deki gözleri, DC çizgi roman karakteri Shazam'a atıfta bulunuyor. Aslında Max'in Omnitrix'i alması gerekiyordu, ancak Ben onu bulduğunda DNA'sı Max'inkine oldukça yakın olduğu için bileğine bağlandı. Max'in şanslı Hawaii gömleği ona Gwen'in ağabeyi Ken tarafından hediye edilmiştir. Gömleği çok sevmiş olmalı. Max önceden Gwen'in güçlerinin sihir olduğunu düşünüyordu. Gwen'in Verdona'nın mirasçısı olduğunu tahmin etmemişti. Orijinal dizinin yapımının ilk aşamalarında, Max aslında bir tesisatçı değildi, asıl görevi bir mucit olmaktı. Çoğu insan özellikle Ben, Gwen ve Kevin Max'in yemeklerini iğrenç bulurken, uzaylılar Rook, Kislen ve diğerleri Max'in yemeklerini çok beğenirler. Max, Kevin'in yaşındayken Kevin'a fazlasıyla benziyordu. Max'in en sevdiği renk soluk yeşil veya magentadır. Max, çoğu araç için sürüş deneyimine sahiptir. Max Tennyson, Robot Chicken'ın 6. sezonunun 5. bölümünde, helikopterden hızlı trene fırlatılmıştır. Max'in alternatif benzerleri ne Rex'in ne de Madben'in boyutlarında yoktur. Boyut 23'te Max, Omnitrix dünyaya ulaşmadan ölmüştür ve Azmuth yıllar sonra Ben 23'e akıl hocalığı yapana kadar Ben 23 tek başına kaldı ve bunun sonucunda zengin ve şımarık bir kahramana dönüştü. Omniverse, görünmeyen alternatif zaman çizelgelerinden biri Max 10'dur. Derrick Wett, çocukları olmasına rağmen Max'in Verdona ile hiç evlenmediğini söylüyor. Verdona demişken, Ben 10, zamana karşı yarışta öldüğü belirtilmesine rağmen Verdona, Ben, Gwen ve Ken Tennyson'ın büyükannesidir. O bir Anodate'tir, uzak gezegen Anodin'den özgür ruhlu bir uzaylı ırkıdır. Dünyaya gelmeye başlamadan çok önce, Verdona ana dünyasını belirsiz bir zamanda terk etti. Max Tennyson ile tanışıp ona derinden aşık oldu. Bu süre zarfında Anodate olduğunu çok iyi sakladı ve topluma karıştı. Bilinen iki çocukları vardır, Carl ve Frank. Daha sonra Anodate geçmişiyle yeniden bağlantı kurmak için Anodin'e tekrar gitti, ancak daha sonra torunlarının güçlerini ve yeteneklerini miras alıp almadığını görmek için dünyaya döndü. Yıllar sonra sadece Gwen'in Anodate yeteneklerini miras aldığını fark etti. Max'i maceracı ve asi doğasını sevdiği için aşık oldu ve Kevin'in Max'e çok benzediğini söylemiştir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla karakter ve uzaylı videosu gelmesi için videoya beğeni bırakabilirsiniz.